Efendim, Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ekonomik gündemle ilgili olarak zaman zaman vatandaşlarımızın görüş ve düşüncelerini ekranlara taşıyoruz. Bildiğiniz gibi döviz kurlarında ciddi bir artış, ciddi bir yükseliş var ve bununla ilgili olarak vatandaşlarımızın görüş ve düşüncelerine başvuracağız. Altının gram altın beş yüz liradan beş yüz yirmi üç lira yükseldi. Dolarsa sekiz altmıştan dokuz yirmi bire çıkmış oldu ve Euro da sevgili izleyiciler dokuz doksandan on altmış sekize çıktı ve döviz kurlarındaki bu artış haber yayını hazırladığımız bu saatlerde kur böyleydi. Bundan sonraki dövizin inişi çıkışı nasıl olur bilmiyoruz ama bildiğiniz gibi çok ürünlerde, çok emtialarda ekonomik koşullarımızı doğrudan etkiliyor döviz kurları ve altın fiyatları. Bu nedenle ekonomisi zor ve sıkıntılı geçen bu süreçte bakalım vatandaşlarımız bu artan döviz kurlarıyla ilgili neler söylemek istiyor? Onların söylemlerine bir kulak verelim.
Hakkı bilmeyen halkı nereden bilsin? Hakkı bilmeyen adaleti, mazlumu, yoksulu nereden bilsin? Ancak şimdi eee, şöyle söyleyeyim. Eee, lafla insanlık olmaz. İca, icraatla olur. Adaletle olur. Enel hakla olur. E enel hakkı bilmeyen ibliste keramet olur mu? He? Enel hakkı bilmeyen ibliste keramet olur mu? Olmaz. Ancak Firavun gibi kendi nefsini düşünür. Fakat halkını düşünmez, insanı düşünmez, canlıyı düşünmez. Kardeşim, insan olan hak insanda, insan hakta. Ne ararsan var insanda. Melekler bana eğilsin madem ki ben bir insanım. Kur'an'ı yazdım da geldim, İncil'i, Zebur'u çözdüm de geldim. Kur'an bendedir. Melekler bana eğilsin madem ki ben bir insanım. E şimdi insan olan insan hakkını yer mi? Hı? Şimdi ben emekliyim, bin yedi yüz lira aylık alıyorum. on iki yerde aylık alan var. Neyi soracaksınız bana ya? Neyi sor? Ancak gözü kapalı olan, affedersin, e, köpek gibi sününüp insan görünen, köpekten farkı olmayan insanlara sor. Bana neyi sor? Ben her şeyi e, arz ediyorum, Allah'ıma hamdolsun.
Peki dolar, döviz, altın fırladı.
Ya kardeşim, bir zamanları demiyorlar mıydı işte dolar beş lira olacak da satacak. E dolar on lira oldu.
Ya kardeşim, hakkı bilmeyen hakkı, halkı bilmez. Halkı bilmeyen de sonu cehennem kelpidir.
Ya üretmeden ne dolar düşer ne bir şey.
Şimdi ben emek vermezsem, emek vermezsem, emek vermezsem, örnek veriyorum. Hangi yüzle bu lafı konuşuyorum? Emeğe emek vermişim. E, altmış beş yaşındayım. bin yedi yüz lira aylık alıyorum. Daha neyi soruyorsunuz ki? bin yedi yüz lira aylık alıyorum, iki bin beş yüz lira ev kirası. E peki on iki yerde aylık alan var. E ondan sonra çıkıp ben Müslümanım. Ya Allah Allah, insanı kandırma. Allah insanın kalbindedir. Bak ben sana ne dedim? Elem bende, kelam bende, türlü türlü ilim bende. Melekler bana eğilsin madem ki ben bir insanım.
Kaf suresi on altıncı ayet. Şah damarında
Kardeşim, Kur'an'ı okuyorsan, Kur'an'ı okuyorsan anladığın dilde oku. Anladığın dilde oku. Ve eğer adaletliysen, bu halkın başına geldinse adaletle yürü. E sende adalet yoksa nice insansın sen ya. Bence ben adaletli olmadıktan sonra, ben e, hakkı hak etmedikten sonra köpek bende iyidir. E ben de diyorum, ben de diyorum, insan hakkını yiyen iblis ve köpek, kara köpektir, cehennem köpeğidir. Hangi şeyi soruyorsunuz? Neyi soruyorsunuz arkadaşım?
Söylediğini söylüyor dede zaten.
Allah'a, Allah aşkına.
Peki yani şu andaki ekonomik durum kötü zaten, siz de açıklıyorsunuz.
Hı.
Burada sokaktaki insanlar da hepsini söylüyor.
Evet. Evet. Evet.
Her gün konuşuyoruz.
Evet.
Peki ne yapmalı, nasıl yapmalı da çözüm öneriniz nedir?
Ne yapmalı biliyor musun?
Şöyle alalım dede sizi.
Ne yapmalı biliyor musun? Hmm, haksız insana siktir git demeli. Haksız insana, hillekar insana, affedersin namert insana siktir git demesi lazım bu halk. Bakın Kur'an'da şöyle bir şey var. Bizim bütün yerlerde amanetlerimiz var. Bu amanetler kimlerdir acaba? Kimdir? Kimdir kardeşim? Niye örneğin burada şey var? Aşık Doğan Dede türbesini kaldırmadılar. Niye kaldıramadılar acaba? Bu insan hak ile hak olmuş. Kimsenin hakkını yememiş. Yani hem Kur'an'ı okup hem halkı kandırmamış. Elinde var ise, elinde var ise fakir fukaraya dağıtmış. E şimdi Amerika'da otuz iki kat bina yapılıyor. Kimin parasıyla yapılıyor? Bu mazlum halkın parasıyla yapılıyor. Vergi vergi de yapılıyor.
E gittiğinizde kalırsınız Amerika'da.
Allah'ım, niye benim vatanım ne olmuş ben oraya gidiyorum?
Yani Amerika'ya ziyarete gittiğinizde kalmaz mısınız?
E, e şimdi şöyle söyleyeyim. Amerika'ya e, gavur diyorsunuz. Gavur diyorsunuz. Misal ben demin misaller verdim size. E kardeşim, gavur olan kim biliyor musun? Bakın e, Almanya Başbakanı kadın olduğu halde bir tane evi, bir tane şeyi var.
E biz Rusya'da biz e biz Rusya'da komünist diyorduk.
E, niye villayla yaşamıyor? Kardeş,
Mesela.
kardeşim komünist, komünizm nedir biliyor musun? Bir komünizm insan hakkını bilmektir. İnsan hakkını bilmektir. Halkına, halkına adaletle yürümektir. Ya ben hakkı bilmiyorsam nice hakkı zikrediyorum? Hı? Hakkı bilmiyorsam, namertlik yapıyorsam, fakir fukaranın hakkını yiyorsam, bitmedik yetimin hakkını yiyorsam nice Allah'a zikrediyorum? Ancak Firavun gibi örnek vereyim Yezid'de. Yezid kimin oğludur arkadaşlar? Maviye'nin oğludur. Yezid'in nenesi Hazreti Hamza'nın e, ciğerlerini pişirmiş yemiştir. E neden e, bu tür e, zalime, bu tür e, bunun yerine gelen zalimi zikrediyorsun da e, temiz, e, sürekli adaletle yürüyen, hakkı hak eden insanı zikretmiyorsun?
Dede ben şunu merak ediyorum. Şimdi ekran, ekran başında bizi izleyenler daha önce de beraber konuştuk.
Evet.
Birçok kere konuştuk.
Arkadaş, ya çözüm nedir biliyor musun?
Peki çözüm önerin nedir? Siz hayır, şunun için siyaseten ideolojik ötesi soruyorum.
Ya bak çözüm nedir? Çözüm adaletle yürümektir.
Şöyle dönelim.
Hakça yürümektir. Hiç kimseyi dünyada hor görmemektir. Hele hele halkını baş tacı edip halkının ne ihtiyacı var ise temin etmektir.
Bu siyasetten öte diyorsunuz zaten.
E, tabii ki ya, ya, ya siya, siyaset insanlığın, insanın görevidir, görevi. Siyaset, affedersin, e, örnek vereyim, dağdaki hayvan bile zarar vermesen seni şey yapmıyor, değil mi? Ee, sana hakaret saldırıda bulunmuyor.
Saldırıda bulunmuyor.
E şimdi hakça konuşan, adaletçe konuşan insana neden zindanlara atıyorsunuz? Neden zindanlara atılıyor? Ya ben e, şöyle söyleyeyim, bir insan, bir insan adaletçe, hakça yürürse, yürü, yürürse o insanın ne yapması lazım biliyor musun? Nerede fakir, nerede mazlum vatandaşı varsa onun ayağına gitmesi lazımdır. Adalet budur.
E ben insanın hakkını yiyorsam, insana zulüm yapıyorsam, nice Allah'a zikrediyorum Allah aşkına. Nice Allah'a zikrediyorum.
Allah çarpar diyorsunuz.
Ya mutlaka mazlumun hakkı zalimin burnunda mutlaka gelir. Kardeşim zamanın Firavun'una kaldı mı? Zamanın Yezid'ine kaldı mı? Zamanın Nemrut'una kaldı mı? Kime kaldı ki sana kalsın? Ama adaletle yürüyen, bakın ne dedim Kur'an'da, bizim her yerde amanetlerimiz var diyor. E kardeşim ben Kur'an'ı okuyorsam, Kur'an'a uymazsam, Allah'la seni kandırırsam, sen bilmiyorsun, Allah görmüyor mu? Sen bilmiyorsun.
Tayyip de okuyor, Tayyip de.
Ha, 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 ha.
Kur'an her gün okuyor ama çalarsa sen onu şey buna sorma birader.
Kur'an'ı okuyorsan anladığın dilde oku, anladığın dilde oku.
Ha. Sen sekiz lira dokuz lira diyen şerefsizi bul.
O Kur'an ögüttür, nesihattır. O Kur'an'ı affedersin e, ancak e, Yezid denen, Mervan denen lanet okumuş, her türlü zinayı, pisliği yapmış, ondan sonra ezan okun. Ben size soruyorum. Buradaki halkta soruyorum. Kardeşim ezan okunuyor. Değil mi? Ezan Hazreti Ali Keremullah dündülün üstünde okumuştur. Bu ezanı okuyan, ben daha önce sormuştum herhalde. Madem ki bu ezanı okuyorsunuz, Hazreti Muhammed Mustafa'nın neslini İmam Muhammed Mehdi'ye kadar zikredin demiştim. Adam mikrofonu bırakmış gitmişti. Ha kimdi bilmiyorum. E kardeşim sen bu ezanı okuyorsun, camiden çıktıktan sonra e, hamile kadının karnı yarıyorsun. E bu kafirlik niye o zaman? Kusura bakma benim içim dolu. Benim...
Peki güçlü bir iktidar veya cumhurbaşkanı olarak önümüzde seçim var.
Hı.
Mesela şu gelirse daha iyi olur dediğiniz bir adayınız var mı?
Arkadaşım ben adayı ben göster, ben halkım, halk. Ben de diyorum ki gelen gelen aday, gelen cumhurbaşkanı veya başbakan kim olursa olsun, kim olursa olsun adaletle yürümesi lazım. Hakça yürümesi lazım. Halkın kıymetini bilmesi lazım. Halkın vergisini alıp da zulümlük yapmaması lazım. Yoksa bu C H P'miş, bu oymuş, bu buymuş, bu oymuş demiyorum.
Son bir, son bir soru daha soracağım.
Hayır kardeşim. İnsan insandır. İnsan insanın e, Kabe'sidir.
Son bir soru soracağım dede.
Ha, buyurun.
Erdoğan gitti. Şimdi herkes Erdoğan'a karşı.
Hı.
Erdoğan gittikten sonra ülkede ne değişir? Düzelme olur mu? Her şey on numara on yıldız olur mu?
Ya şimdi bakın şöyle söyleyeyim.
Yani vatandaş olarak soruyorum.
Erdoğan giderse, Erdoğan gibi birisi gelirse e, o da zalimdir.
Şimdi önümüzde adaylar belli zaten.
Hı hı.
Yani parti lider, liderleri belli.
Arkadaş ben de diyorum ki, bakın ben de diyorum ki kim gelirse gelsin İkilik yapmasın.
Muhtemel aday olacaklar da belli. Bunların içinde en doğru bildiğiniz var mı diyorum.
İkiliği ancak şeytan yapar. Cümle alemi Yüce Allah yaratmamış mı? E, e cümle alemi Yüce Allah yaratıyorsa bana mı düşmüş ikilik yapmak? Bana mı düşmüş fakir fukaranın hakkını yemek? Bana mı düşmüş hem hak yiyip hem de Allah'a işe? Kardeşim ben hak yiyorsam yüzü kara kezzabım ya. E hem halkın, şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer e, şu andaki düzen e, halkın hakkını yemezse on iki e, yerde kişi aylık alır mı? Ya insanın suratı bir Kabe'dir. İnsan zaten suratından belli olur. E on iki yerde aylık alıyor. Örnek vereyim, bu vatandaşın evi yok veya benim evim yok. bin yedi yüz lirayla iki bin lirayı idare edeyim. Peki hak bunun neresinde? Hakkı soruyorsan önce adaletli olmak lazım. Kim olursa olsun kardeşim. Cümleyi Allah yaratıyor. Hayır kardeşim, kimse kimseyi öteleme hakkı yok. Ama fakir fukaranın hakkını yiyen de iblis oğlu iblistir, şeytan oğlu şeytan. Kafirin ta kendisidir.
Evet, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Efendim, konu ekonomi olunca, konu siyaset olunca artan döviz ve altın fiyatları, genel piyasanın ekonomik durumu her gün konuşuyoruz. Ülkenin gündemini, güncel sorunlarını, halkımızın genel durumu ekonomik olarak gerçekten herkes bir derin bir türbülanstan geçiyor. Söz konusu ekonomi olunca herkesin söyleyecek çok sözü, çok söylemi oluyor. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına Antalya'dan selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet.